398. Uzak çünkü vuruyor.
Ne oluyor lan?
Uzak durun.
Koş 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 koş. <laughs> Nasıl vuruyoruz?
Tamam.
Nasıl vuruyoruz?
Yemek yiyebiliyorsun herhalde
Oha! Ne diyor?
Ne dediğini de anlamıyorum. <laughs>
Sizin hayatlarınız geçtik Johnny. Make your way into.
Özel güçler çok pahalı ya.
Evet Johnny, girdik asansöre.
Heh, red light. Ya
Hareket etme oyunum bu.
şimdi gelip bir tanesi vuracak, sakatlan.
Neredesiniz lan? Neredesiniz?
En soldayım ben. Oy, nasıl giriyorlar?
Hadi bakayım.
Bismillah diye. Hayır, bu hemen vurmaya başladılar bana.
Nasıl vuruyoruz?
Birle kum alıyorsunuz şu an herhalde öyle.
Evet.
Sonra bir daha bire basınca vuruyor adam yakınına gidersen. Ama adamların özel güçleri fena var. O yüzden ben vurmayacağım kimseye. Uzak oynayacağım. Nasıl kayıyorlar ya?
Çok heyecanlı. Koş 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 koş. <laughs>
Birine yakınlaşıp vursam. Hayır. Ah! Sakatlandım. Lütfen biri bana yardım etsin.
Nasıl kaydı lan o? Geçtim Johnny. Artık vurmayın.
Ah.
Bitti mi?
Bitti.
Kalan sahalar bizimle. Gece olunca ne olacak?
Birbirimizi öldüreceğiz.
Nasıl öldürüyoruz? Nasıl vuruyoruz? Birle mi?
Şişe veriyorlar elimize.
Hadi bak.
Şişe.
Ben yatakların üstüne çıkacağım.
Ama şimdi mi olacak? Bir tane daha oynayıp mı olacak onu bilmiyorum.
Abi bir tane daha oyna. Aha.
Uzak. Geçtim ben, geç dedim.
Bura ne şimdi?
Psikoloji odası gibi. Ben yukarıya çıkıyorum, ortaya.
Ben de yukarıya çıktım.
Ben öldüm.
Ah.
<laughs> Ben öldüm diyor. Şimdi ne yapıyoruz? Aha.
Ha, kurabiye. Hayır.
Nasıl yapılacak ki burada?
Mouse'la üstünden geçeceğiz.
Ya keklik iş ya. Sen rahat ol. Bana ne çıktı acaba?
Bana
Oo, çakmak makmak satıyorlar lan. Üçgen çıktı. Easy peasy.
bana
Yalamak nasıl? Nasıl yalayacağız?
yalama yok.
Nasıl ya?
Herhalde yok. Hayır, çatlatıyorum. Ben de el titreme sorunu var ya.
Oğlum tek tek tıkla o zaman.
Hayır, bitirme.
Ben çıkardım. Üçgeni yedik ama. Geçemeyeceğiz ki. Geçebileceğiz mi? Aa, ateş etti birine.
Dinlenme var
<laughs> Bu ne Johnny? Bizim buradaki ne?
ya. Hepimiz geçme tuşuna bastık ama geçtirmiyor öyle.
Aynen. Tuvalete geçebilirsin. Lan başladı mı hemen? Ver Johnny ver. İçeriz. İçip bununla kıracağız mı her şeyi? Gidelim gidelim.
Ama bence içmeyin. Adam vurduktan sonra can dolduruyordur.
Nasıl açıyoruz lan kapıyı? He.
Ben yemeyeceğim, içmeyeceğim. Bana biri vurursa yemeğimi yiyeceğim.
Kapıyı nasıl kapatıyoruz lan?
Doldur.
Aha. Ortalık 56 olacak şimdi.
Verdi şeyi.
Nasıl vuruyoruz? Nasıl vuruyoruz? Şişeyle nasıl vuruyoruz? Tuvaletteki kim lan? Açın lan kapıları.
Benim lütfen vurmayın. Ben de varım.
Ah.
Ben vallahi tuvalete saklandım. Kimseyle uğraşamam. Hayır. Çık.
Yat lan aşağı. Öleceğim. Öleceğim.
Ben vallahi hiç canım gitmedi şu an. Yemek yiyebilirsin herhalde can.
Oha! Yemek ye yemek.
40 saniye daha dayanalım hadi.
Kayıyor mayıyor amına koyayım.
Ben
Hayır, hayır öleceğim. Hayır.
Abi birinin 16 kazanma serisi var.
Aha, ağzıma sıçtı. Öleceğim. Herkes bana koşuyor. Ne oluyor oğlum? Ya öleceğim, hayır. Hayır hayır hayır.
Çıktım.
Hayatta kaldık Johnny. Oh. Aleykümselam, hoş geldin Saynek. Oğlum ölüyordum az daha lan. 4 kişi aynı anda Nadru'ya doğru koşmuş. Aynen. Aldınız mı? Ben video çekiyorum bir yandan. Kim kimiz şu an? Kim kaldı? Bir sen bir ben mi kaldık şimdi? Hadi bakayım. Dans ediyorlar lan.
Ben...
Johnny çekme gücü var karşıda kesin bak. Bir şeyler diyor Rusça bak bu.
Abi bana dua edin. İnşallah hadi bakalım.
Evet. <laughs>
Ha, aa benimle yarışıyorsunuz.
Hadi takım. Vallahi ben Space konusunda iyiyim.
Çok basitmiş lan. As.
Yap. <chuckles>
Aha.
Hadi şu an hadi takım. Abi çekmeyin.
Al işte ben de hata yaptım.
Hadi.
Kendimi iyi sanardım space konusunda, bok gibiymişim.
Ben vallahi şu an hiç yanlış yapmadım. Bir tane yaptım şimdi.
Az siktir. Oo, düşürdük.
Ya öldüm ya.
<laughs> Düşürdük. <laughs> Öldüm ya. Ne Robux'u lan? Hepsini öldürme diye bir şey mi var?
Evet, bende gözüküyor.
Hadi iyi yayınlar. Sonra da tekrar bunu oynarız. Tamamdır brom. Görüşürüz. Dikkat et.
Aha.
Ne bu? Ayda. Bu neydi? Hain falan çıkıyordu. Aa, bu şeydi. Tamam.
Ama bu kolay ya.
Bu bayağı kolaymış. Zıplaya zıplaya giderim. Aa, bu ne? Ne oldu oğlum? O geçti karşıya.
Bug yaptı herhalde.
Bug yaptı. Vallahi bug yaptı. Hileler her yerde. Ne oluyor oğlum?
Bir bug mı var, ne oldu?
Ne bu oyun temeli ne? Onu söyle. Ebenin. Öldüm hemen. Oha. Aa, öldüm kanka.